AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ depremzede vatandaşlarla bir araya geldi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, 24 Ocak Elazığ depreminde eşi ve oğlunu kaybeden Ayşe Yıldız ve depremin simge ismi Yusra Bebek'le Güneykent Mahallesi TOKİ konutlarındaki evlerinde bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun diyen Ayşe Yıldız, ziyaretleri için Zülfü Demirbağ'a teşekkür etti.
Allah razı olsun, buraya geldiler. Tekrar bizi hatırladılar. Tekrar geldiler. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Tabii ki burayı o an, o depremin anında yani bizi ortada bırakmadılar. Bizi buraya kattılar. Allah devletimize zeval vermesin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizi buraya kattılar. Yoksa biz bu ortada kalırdık. Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun. Rabbim başımızdan eksik etmesin.
Elazığ'da binlerce konut yapıldığını söyleyen Milletvekili Demirbağ ise Ayşe Yıldız ve Yusra'yı evlerinde görmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti.
Bu 25 bin civarında 2-3 sene içerisinde konut yapılarak teslim edildi. Cumhurbaşkanımız da depremde yakınlarını, işte eşini, çocuğunu kaybeden ailelere malum ev herhangi bir ücret, herhangi bir ücret böyle talep etmeden onlara ücretsiz, diğerlerine de zaten çok cüzi bir fiyatla taksitler halinde malum bütün depremde mağdur olan depremzede kardeşlerimize, hemşerilerimize hepsi ev sahibi oldu. Evlerinde ziyaret ettik, oldukça güzel. Cumhurbaşkanımıza candan yürekten teşekkür ediyoruz.
Daha sonra AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Güneykent Mahallesi TOKİ konutlarında ikamet eden Çiçek Özen'le bir araya geldi.
Yani Allah bin kere razı olsun. Ben inkar etmeyeyim, hakkını inkar etmem. Allah devletimiz başımıza eksik etmesin.
78 yaşındaki Çiçek teyze, Milletvekili Demirbağ ziyareti için teşekkür ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a olan sevgisini dile getirdi.
Sütüne, annesine, babasına ona böyle yetişmiş insana ben kurban olurum. Ben çok seveyim. Canımdan fazla, evladımdan fazla onu seveyim. Gerçekten seveyim. Diyeyim daha iyi, o böbreklerim isterse ben veririm. Ama kalp yetmedi bende var, ben kalbimi yaramıyorum.
<laughs> Allah sağlık versin.
Vallahi veririm, billahi veririm.
Allah sağlık versin.
Vallahi veririm. Böbreklerim, ciğerlerim hep veririm ona.
Allah sağlık versin.
Ha, ben onu çok seviyorum. Bir evlat gibi, bir evlat gibi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman mazlumun yanında olduğunu söyleyen Milletvekili Demirbağ, Çiçek ablamız gibi milyonların dualarıyla, çocuklarımızın ve gençlerimizin umutlarıyla 2023'teki Türkiye vizyonumuzla Sayın Cumhurbaşkanımız, partimiz ve davamız yoluna emin adımlarla devam edecektir inşallah dedi.